Yine merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Baldi'nin oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, uzun zamandır ben Baldi oynamıyorum. Eskiden de çok sevdiğim bir oyundu. Yani ben de çok sevdiğim bir oyun. Eskiden de çok severim. Hala da seviyorum. Bunu oynarken size göstermek istediğim. Yani bunu sevenler de vardır aranızda. Ben de çok severim. Neyse, hemen uzatmadan videomuza geçelim. Şöyle hemen başlayalım. Evet. Tamam. Başlıyoruz. Hadi. Evet, başladık.
Oh, hi.
Şimdi başladık. Oo, bayağı bir hızlı ama. Ay, unutmuşum. Açtım kapıyı. Şöyle. Şimdi. Evet, 2 9 11. Evet.
Problem two.
7'den 9 çıkmaz. O yüzden 9'dan 7 çıkartacağız. Bakalım. 6, 5, 4, 3, 2. Dur. Allah. Şey, eksi 2 yapacaktık. Neyse, hemen bunu da yapalım. 6, 7, 8. Ay, hemen ilk sorudan yanlış yaptık. Şimdi. Aha, geliyor. Nasıl geliyor? Bir dakika. Nerede? Ben çok hızlı döndüğü için şey yapamıyorum. Nerede? Of.
You need to collect two notebooks before you can use these doors. You need to collect two notebooks before you can use
He, iki tane daha kitap bulmadan açamıyormuşuz. Bakalım. Eksi 5 yazacağız. Eksi 3. Evet, eksi 3. Evet, 9. 9 nere? Heh. Aa, bunu salla. Dur. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda Baldi geliyor. Evet, salladığımız için geliyor. Bakalım. Bakalım nerede? Ya. Nerede? Arkamda. Hii, geliyor arkadaşlar, arkamızdan geliyor, arkamızdan geliyor. Al ya, onun üstüne gidiyoruz. Koş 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 koş.
No running in the halls.
Aha, şey geliyor, şey geliyor, şey geliyor. Aa!
15 seconds.
Ya.
Detention for you. You should know better.
Koridorda koştuğumuz için müdür yakaladı bizi. Ve Baldi de geliyor. Aha. Geliyor, hadi hayırlısı. Aha. Hadi bakalım. Hadi şimdi koşalım. Burası ne? Heh. Biraz süpürgenin yeri zannettim. Aha, anahtar var. Anahtar aldım. Bir de içecek var. Bunu aldım. Aha, geliyor. Geliyor geliyor. Ay! Yakalandık ya. Üf. Yeniden başlayalım. Hadi.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Hadi yeniden başladık.
That's me.
Ne?
Oh, hi.
Evet, gidiyoruz.
Welcome to my
Bu sefer yine -2 falan yapma hatasına düşmeyelim.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
O yüzden dikkatli yapalım. 9.
I can't believe you're incredible.
Bak eksi.
Problem 2.
Eksi.
2 minus 3 equal good one.
Eksi 1. Evet.
Problem 3.
4.
Uh-huh. You got it.
Evet, geçtik. Bakın -1 yapmasaydım kaybediyorduk.
It is great. Come here and get your prize. A shiny
Ne olur. Dışarıya bakar mısınız bir? Aa, dışarısı. Aha. Çok değişik. Hadi gidelim o zaman. Şimdi buradakini de yapacağız çünkü iki tane kitabı çözemezsek şey alıyor. Sarı kapı açılmıyor.
problem 1.
7'den 3.
7 minus 3 equals
4. Evet.
good one. Problem 2.
5.
You're doing fantastic.
Aha. Geldi soru geldi.
Problem 3. Plus
Böyle şu.
times.
Tamam. <laughs> Yine yanlış. Hadi gidelim. Nerede? Orada geliyor. Geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hemen şunu çözelim, şunu çözelim. Şuradakini. Aa, süpürge. Kaç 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 kaç. Tamam dur. Yorulacağız, yorulacağız. Kaç kaç kaç. Kaç. <gasps> Kilit var içeride. Aa, sıkıştırdı. Sıkıştırdı. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Tamam. Aha, bu da geldi.
Hemen buraya gelin. Tamam, müdürün odası, müdürün odası. Ya müdürün odasına niye gittim ben? Ah, ödüm patladı. Yok. Al işte ya. Şey. Adı neydi onun? Ya adını unuttum.
Baldi's Basics in Education and Learning.
Neyse. İşte o var ya.
That's me.
O öldürdü işte bizi. Onun adını unuttum.
Oh, hi.
Uzun zamandır oynamadığım için adını unuttum.
Welcome to my schoolhouse.
<clears throat> Dur, ismini hatırlamaya çalışacağım.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
-1.
And great job.
Evet. Eksi bu da -1.
Problem two. Great job.
Bu da 6.
That's right. Three. You got it.
Hemen gidelim.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Gel bakalım. Lan gelsene. Geldim. Şimdi en zor soru geldi.
Problem one.
Bakalım. Evet.
8 plus 4 equals.
8 artı 4. 8. 12.
Great job.
1 eksi 1.
That's right.
Eksi 0. Ya! Yanlış. Hemen bunu da yapalım. Bunu da salla salla. Ulan bu. Tamam. Uhu, gidiyoruz. Hadi bakalım. Orada. Orada kaç bakalım. Aa, geliyor geliyor, çok yaklaştı. Koş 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 koş. Hemen bunu almamız lazım. Al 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 al. Valinin üstüne fırlatırız. Valinin üstüne içecek alırız. Üstüne fırlatırız. Ya gelsene. Gel. Gel çabuk. Baldi geliyor. Ya Baldi geliyor. Ya Baldi geliyor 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 geliyor. Aha aha aha. Sola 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 sola. Al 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 al, çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Ha, aldık. Baldi'nin üstüne fırlatacağım. Nerede Baldi? Ha, geliyor. Hemen şöyle aldım.
Ay. Üf. Ya kızın adını unuttum ya. Üf. He, bunu yaptık. Geri mi döndük şimdi başa? <gasps> Geliyor. Şimdi bunun şeyi üstüne fırlatacağım. Evet. Fırlattım. Ya fırlatamadım. Of ya. Fırlatamadım üstüne.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Evet.
That's me.
Evet. Şimdi.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Şimdi. Şimdi girdim. Yeniden yapacağız. Üf. Bir türlü kaçamıyorum Baldi'den ya.
For everybody's favorite subject, math.
8 mi?
Answer the three questions correct.
İnşallah doğrudur. Evet.
Great job. That's right. Problem two.
0 F 6 eksi 6 0. Tamam. Hadi gidelim. Of. Hadi gidelim. Koş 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 koş. Koş, yakalayacak yakalayacak. Koş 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 koş.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Of, koş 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 koş, yorulacağız ama.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Ya unutuyorum. Ne doors? Buradakini yaptık mı? Yaptık. Ya. Koş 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 koş. Yap şunu. Ha, 8 7 6 çabuk. 7. Evet Allah. Tamam. Evet hadi. Heh, tamam. Aa, geliyor. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Ya. İki tane şey. Defter.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
That's me.
Şimdi. Hadi bakalım.
Hi. Welcome to my schoolhouse.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah da güzel gider. Hadi bakalım.
Evet, 7 eksi 2. Bakalım şöyle. 5 tabii ki.
Answer the three questions correctly, and you might are doing
Şöyle. Evet, 7 şey 4 eksi 7 yani eksi koyalım hemen başına. 7 6 5 4 3. 3.
Good one.
Evet.
Problem
6 eksi 2. Bakalım 6 5 4.
2 equal.
Evet, hepsi doğru oldu. Şimdi para alacağız. Evet, şöyle gidelim.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Evet, şimdi gidiyoruz. Parayı alıyoruz. Alamıyorum. Alamıyorum. Gelsene paraya. Gel. Allah Allah. Para. Para hadi gel. Ya gelmiyor. Sinirim bozuluyor. Böyle olmayınca hiç de sinirim bozuluyor. Ya gelsene. Hadi. Hadi gel. Neyse aman boş ver. Az sonra alırız. Şimdi biz buradakini alırız. Buradaki şeyi yaparız. Kitabı yaparız. Kitabı diyorum. Defterdeki soruları yaparız. Heh, konuşamadım.
Problem 1.
6.
1 plus you're doing fantastic.
9. Bak bunu yaptım, 0 dedim, yanlış oldu. O yüzden 9.
9. Good one.
Good one.
Problem 3.
Yeah. Woohoo. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Plus time.
<laughs> Sinirlendi. Parayı da alamadık. Buradan mı geliyor, oradan mı geliyor? Aha para. Oradan geliyorsa. Aha, oradan geliyor. Şu parayı alalım. Gel. Gel bak. Ya bu da gelmiyor. Neyse kaç kaç kaç. Buna bakalım, süpürge mi? Süpürge. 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 Öf. Öf. Şuna. Gelme. Gelme. Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Kaçtık. Evet. Evet. Kaçtık. Kaçtık, şimdi şuradaki odaya gideceğim. Evet. Burada kilit var. Bu kilitli bir yellow door şey, sarı kapıları kilitleyebilirmişiz sadece. Ya he, şimdi kızın adını hatırladım. Playtime he. Playtime'da adı kızın ya. Şu makası, makas, makas, makas. Makas çok önemli. 8 eksi 7. Ay, 8 eksi 2. Şimdi. 8, 7, 6. Evet. 9 5, 8, 0, 1, 3. <laughs> Evet. Şimdi devam ediyoruz. Geliyor, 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 geliyor. Vallahi da geliyor. Aha. Geldi. Geldi vallahi geldi. Aç. Geliyor. Geliyor, geliyor. Geliyor, çok yaklaştı. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç. Şunu yap, şunu yap, şunu. 3 tane şey yaptık, kitap yaptık. Evet. 9, 10, 11. Evet, 4. 4 nerede? 4 nerede? Hep burada. <laughs> Tamam. Bunu da salladık. Herhalde. Geliyor, geliyor. Ya. Üf. Şimdi evet arkadaşlar, bu videomuzu burada sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz alttan yorum bırakmayı, yorumlar açıksa, like atmayı, yorum bırakmayı, yorumlar açıksa ve abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunları yorumlar açıksa yorumları yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.